Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 200 TL değerinde 200 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Popok Gaming sağlayıcısına veriyorlar. Bu free spinlerden gelen kazancı sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Popok Gaming free spin satın alımı yapılan oyun var mı bilmiyorum ancak serbestmiş dostlarım. Deneme bonusuyla 2K bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da 100 TL yatırım yapıp bir katı ana para çevrimi tamamladıktan sonra 300 TL çekim yapabiliyormuşsunuz. Sitede deneme bonusu görseli yok ancak bonus talep menüsünden deneme bonusunu kendiniz alabiliyorsunuz. Otomatik olarak geliyor. Birinci sitenin adı Etrobet. Güncel giriş adresi de 55. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 100 free spin deneme bonus veriyor. 100 free spin'i Pragmatic Play'in Sweet Bonanza oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Free spin kazancı sadece aynı slot sağlayıcısında geçerliymiş dostlarım. Farklı alanlara ya da farklı oyunlara girmek yasakmış. Ek olarak bu sağlayıcıda spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden alabiliyorsunuz. Deneme bonusuyla 1000 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 100 TL çekebiliyormuşsunuz. İkinci sitenin adı Amık. Güncel giriş adresi de 106. Güncelin yanına normalde .com yazıyoruz ya dostlarım. Burada .bet yazacaksınız. O şekilde gireceksiniz. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.